Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidil evvelin vel ahirin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. El mektubu tasi'u ve thelâthûn, 39. mektup, 1. cilt, sayfa 53. Sadara, sadır oldu eydan aynı şekilde ile Şeyh Muhammed el-Çütri, Şeyh Muhammed el-Çütri'ye gönderilmiş. Fi beyani enne medaral emri alel kalbi, işin dönüp dolaştığı yer, medar, özü, alel kalbi, kalp üzerinedir. Ve ennehu, ve aynı şekilde la yeftahu şey'un min mücerredil a'mali suriyeti, sureta amellerden vel ibadatir resmiyeti, görünüşteki ibadetlerden herhangi bir şey hasıl olmaz. Ancak meselenin özü kalb iledir. Ve emsali zalik, ve buna benzer meselelerden bahsedecek. Şeyh Muhammed el-Çütri'ye gönderilmiş. Çetri diye zapt edenler de var bu zatın ismini. Efendi Hazretlerimiz Çütri diye ötreli okurmuş. Onun yüzünden biz de ötreli okuyoruz. Razakanallahu subhanahu, Allah-u Celal Hazretleri rızıklandırsın. El-i'râzu amma sivahu, kendisinin dışındaki her şeyden yüz çevirmekle Mevla Teala bizleri rızıklandırsın. Vel ikbali ila cenab-ı kutsihi, ve kendi tarafına yönelmekle Mevla Teala bizleri rızıklandırsın. Kendisinin dışında ne varsa, Allah'ın dışında ne varsa, masiva denebilecek ne varsa her şeyden yüz çevirip bilkülliye Mevla Teala kendisine yönelebilmeyi cümlemize nasip eylesin. Bu işin hakikati peygamberlere mahsustur. Allah-u Celal Hazretlerinin tamamen Allah'ın dışındaki her şeyden i'raz edip sadece ama sadece Allah'a yönelebilmek, tabiri caizse Hazreti İbrahim gibi, dünyaya geliş amacı tamamen Allah'a yönelmiş bir vaziyette hayatını Allah'ın Dinine, Allah'a, bilkülliye hayatını Allah'a adamak, bu işin hakikati peygamberlere mahsustur. Ama peygamberlerin varisi olan velilerin de ve onların peşinden gidenlerin de bu işte nasibi var mı? Var. Efendi Hazretlerimiz ta gençliğinde dua ederken Mevla Teala'ya söz veriyor. Ya Rabbi, yaşadığım müddet boyunca dinini ayakta tutmaya, dinini yaymaya, İslam'ı insanlara ulaştırmaya gayret edeceğime söz veriyorum. Ne büyük bir söz. Hayatının amacını belirlemiş. Bu dünyada varlığının gayesini tespit etmiş, onu hedef edinmiş ve buna göre yaşamış. Mevla Teala hakkıyla ondan istifade edebilmeyi cümlemize ihsan eylesin. Bunu hakkaniyetle söylemek ne kadar zor. Hakikatte bunu hakkaniyetle söylemek. Bütün hayatını insanın Allah'a adaması. Mevla Teala ondan hissedar olmayı cümlemize ihsan eylesin. Bi hurmeti seyyidil beşeri el muharrari an zeyğil basari. Göz kaymasından muharrar, göz kaymasından korunmuş. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miraca çıkarken cenneti gördü, cennetteki nimetleri gördü. Ama Mevla Teala'ya doğru ilerlerken kalbi onlara hiç meyletmedi. Ya bu cennetteki nimetlerden de biraz istifade edeyim. Dünyalık nimetler değil, cennetteki nimetlere dahi gözü kaymadı. Aleyhi ve ala alihi es-salavatu ve teslimat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve onun aline salatu selam olsun. İ'lem, bil ki enne medaral emri alel kalbi. İşin dönüp dolaştığı yer kalptir. Fe in kânel kalbu meftunen ve müteallikan bi gayril hakkı subhanahu ve teala. Eğer kalp Allah Azze Celle Hazretlerinin dışında bir şeye meftun, Allah Azze Celle Hazretlerinin dışında bir şeyle alakalı ise, ona meylediyorsa, onu elde etmek istiyorsa veya ondan vazgeçemiyorsa, فَذَٰلِكَ الْقَلْبُ خَرَابٌ وَأَبْتَرُ. فَذَٰلِكَ الْقَلْبُ, bu kalp harabun, harap olmuştur. Tarumar olmuştur. Ve ebteru, ve hiçbir şey ondan hasıl olmaz. Ebter soyu kesik demek. Yani o kalpten hiçbir faide hasıl olmaz. Ve la yahsulu şey'un min mücerredil a'mali suriyeti, sureta yaptığımız amellerden de hiçbir şey hasıl olmaz. Ve ibadati resmiyeti, rusumiyeti, Göstermelik ibadetlerden veyahut da ibadetlerin şekillerinden de hiçbir şey hasıl olmaz. Bella budde min kullin. Şunların her birine ihtiyaç duyarız. Min selametil kalbi minel iltifati ila ma sivahu teala. Allah Azze Celal Hazretlerinin dışında ne varsa kalbin ondan selamet bulması lazım. Allah'ın dışındaki hiçbir şeye kalbin meyil etmemesi lazım. Bu mühim. Bir Allah dostu zamanında canı çok yoğurt çekiyor. Allah dostları öyle. Dünyalık herhangi bir şeyden istifade etmekten korkarlar. Dünyadan istifade etmekten korkuyorlar. Efendi Hazretlerimizin Fatih Kalender hocamızın babasına yazmış olduğu bir mektupta öyle buyuruyor. Mevla Teala'nın bizim vücudumuzu, eski ümmetlerin vücutları büyük idi. Yaşları da uzun olurdu. Malum Nuh Aleyhisselam'ın yaşı gibi yaşları da uzun olurdu. Bu ümmetin daha kısa yaşaması ve bedenlerinin daha küçük olması bu ümmete rahmettir. Niye? Çünkü dünyadan daha az istifade ederler, hesapları daha kolay olur diye bu ümmete rahmettir. Öyle buyuruyor. Kendisi evinde eski bir halı var. Bir gün eve giriyor yolluk. Ayağında hemen hissediyor. Malumunuz gözleri Efendi Hazretlerimizin çok iyi görmüyor idi. Ayağında hissediyor. Bakıyor halı değişmiş. Yeni bir halı var. Bu ne diyorlar? Diyor. Evdekiler cevap veriyor. Efendim işte kız kurslarından bir tanesi teberrüken yolluklardan bir tanesini istediler. Bize yeni halı verdiler. Sizin evinizde üzerinden geçtiğiniz, dolaştığınız yolluğu da bereket olsun diye medreseye aldılar. Tabi onların niyeti halis. Efendi Hazretlerimizin kullanmış olduğu bir şeyden dahi istifade edilebileceğini, onun dahi feyze gark olduğunu anlamışlar. Mevla Teala hakkıyla anlamayı nasip eylesin. Ardından Efendi Hazretlerimiz o halının üstünde bir gidiyor, sonra bir daha geri geliyor. Ha bunda da yürüdüm diyor. Götürün onu, diğerini geri getirin. Dünyadan istifade etmekten korkuyor. Ne olur ne olmaz, başımıza bir şey gelir diye. Mevla Teala öyle olmayı nasip eylesin.
Allah-u Celal Hazretlerinin o zat da aynı şekilde yoğurt canı çekiyor ama yoğurt yemenin vebalinden korkuyor. Yani canı çektiği bir şeyden dünyada istifade etmekten korkuyor. Ardından diyor ki ben bu yoğurdu yiyeceğim ama kendime de bir dayak attıracağım. Öyle bir şey bulmuş. Komutanın yanına geliyor. Komutan askerlere talim ettiriyor. Otur otur, kalk kalk. Bu da komutanın dediklerini tekrarlıyor. Komutan otur diyor, o da otur diye bağırıyor. Komutan sağa dön diyor, o da sağa dön diye bağırıyor. Komutanı gıcık edecek, dayak yiyecek. Ondan sonra dayağımı yedim, yoğurdumu da yiyebilirim diye düşünecek. Ardından komutan da boş değilmiş. O zamanın komutanları dahi, o zamanın askerleri, komutanları dahi neydi? O zamanın komutanları dahi boş değil. Komutan bir müddet sonra dönüyor, diyor ki baba bir yoğurt yiyeceğim diye bizi günaha sokma. Bir yoğurt yiyeceğim diye bizi günaha sokma. O da kalbinden geçeni okuyor, ona öyle cevap veriyor. Yoğurt yemek için bizi günaha sokma. Mevla Teala dünyadan istifade etmemeye gayret edenlerden eylesin. Bel la budde min külli min selametil kalbi biduni ityanil afın. Min selametil kalbi minel iltifati ila ma sivahu teala vel a'mali es-salihati, salih amellerden de ayrılık yoktur. El müteallikati bil bedeni, bedene taalluk eden salih amellerden de ayrılık yok. Yani ikisi birden olacak. Sadece bedeni ameller bir işe yaramıyor. İkisi birlikte olunca iş görüyor. Elleti emara şer'u bi fi'liha, fiilini, şeriatın onu emrettiği amelleri yapmamız lazım. Ve da'va selametil kalbi, şimdi bunun üzerinden bazıları çıkıyorlar, diyorlar ki bugün de var, o zaman da varmış. Bir şey değişmiyor. 400 yıl önce yine aynı tipler varmış. Bundan daha önce de vardı. 1000 yıl önce de vardı. 4000 yıl önce de vardı. Diyorlar ki bizim kalbimiz temiz. Biz Allah'a yakınız, sıkıntı yok. Bizim kalbimiz temiz. Ve dava selametil kalbi, kalbin salim olduğunu ve temiz olduğunu iddia etmek. Bidûni ityanil a'malis salihati, salih ameller olmaksızın da işin özü kalbe dayanıyor ne de olsa iddiası ardına saklanarak, bu doğrunun ardına saklanarak yanlış bir şey iddia etmek. Amelleri yapmadan kalbim salim, benim kalbim temiz demek batıletün, bu batıldır, böyle bir şey yok diyor İmam Rabbani Hazretleri.
Kema enne vücudar ruhi, ruh bila bedenin, bedensiz ruh gayrı mutasavvirin, tasavvur edilemez. Bedensiz ruh, ruhsuz beden olmaz. Fi hâzihi neşeti, bu dünyada. Bu dünyada illa bir beden var, ruh var. Aynı bunun gibi ruhsuz beden cesettir ama beden olup da ruhun olmaması da mümkün değil. Ruhun olup bedenin olmaması da mümkün değil. Ve husulül ahvali el kalbiyeti, kalbi amellerin, hallerin hasıl olması min gayri husulil a'mali salihatil kalibiyeti, kalibi ameller, yani bedenin yapmış olduğu ameller olmadan kalbin salim olması ve kalbin hallerinin oluşması muhalül muhaldir. Öyle bir şey yok. <clears throat> Öyle bir şey yok. Bazı insanlar öyle zannediyorlar, şeytanın kandırmacası. İşte bulutları gördüm, şunu gördüm, bunu gördüm, bana bir şeyler açıldı. Bunlar insana şeytanın aldatmacası. Ve kethirun minel mulhidin, mülhitlerden, dinsizlerden birçoğu yeddaune hâzihi dava, bunu iddia ediyorlar, bizim kalbimiz temiz diyorlar. Fi hâze zaman, bu zamanda birçoğu bizim kalbimiz temiz diyorlar. Halbuki öyle bir şey yok. Kalp temiz olmuyor. Necanallahu subhanahu an mu'takadatihim seyyiyeti, Mevla Teala onların kötü itikatlarından bizleri muhafaza eylesin. Bi hurmeti habibihi aleyhi salatu vesselam ve tahiyye, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hürmetine. Babı derbeyani hakikati Muhammediye ve zuhurat-ı alem. Alemin zuhur etmesi ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hakikatiyle alakalı olan baba gelmiş olduk. İsmet Garibullah Hazretlerinin Risale-i Kudsiyesi'nden Beyt 47. İşit zatıyla zatında Allah tecelli kıldı zatı için şehinşah. Tabi bu beytlerin manalarını anlamak bizim işimiz değil. Ama konuşmuş oluyoruz. Mevla Teala anlamayı nasip eylesin. İşit zatıyla zatında Allah. Allah Azze Celle Hazretleri kendi zatında tecelli kıldı zatı için şehinşah. Mevla Teala bizi yaratmaya ihtiyacı yok idi. Mevla Teala'nın bizi yaratmaya ihtiyacı yok. Bizim ondan istifade etmeye ihtiyacımız var. Mevla Teala'nın bize ihtiyacı yok. Bizim amellerimize de ihtiyacı yok. Peki bu dünyayı niçin yarattı? Mevla Teala bu dünyayı zatı için yarattı. Öyle diyor. Zatı için tecelli kıldı. Nerede kıldı? Zatında kıldı. Ne kıldı? Yine zatı tecelli kıldı. Mevla Teala'nın zatından ibaret her şey.
Oradaki ilk oluş da aynı şekilde Mevla Teala'nın zatında. Mevla Teala kendi zatının güzelliklerinden biz istifade edelim diye bizi yarattı. Yani Mevla Teala'dan biz istifade edelim diye yarattı. Yoksa Mevla Teala bizden istifade etmek için yaratmadı. İnsanlarda öyle değildir. İnsanlar her şeye ihtiyaç duyarlar. Her şeye ihtiyaç duyar insan. Mevla Teala'ya ise her şeye ihtiyaç duyuyor. Bizi Mevla Teala kendi için yarattı. Ama kendi ihtiyacı olduğu için değil, ondan istifade edelim diye yarattı. Tecelli kılan Allah, tecelli kılınan Allah, tecelli kılmanın maksadı Allah, her şey Allah'a dönüyor. Sıfat-ı esmasını zatında Allah, dahi cümle kemaliyle göldü olşa. İleride de beytlerde anlatılacak. Mevla Teala sıfatı zatını burada anlatım olarak Mevla Teala kendi zatına baktı, sıfatlarına baktı ve küntü kenzen mahfiyen, ben gizli bir hazineydim. Fahbebten u'rafe, bilinmeyi istedim. Fehalaktul halka, ve mahlukatı yarattım. Tabi burayı tekrar etmek lazım. Bilinmeyi istedim derken, baktım derken, yani Mevla Teala duruyordu. Ondan sonra bir baktı, gördü güzellikleri şeklinde bizde olduğu gibi zamanla alakalı önceden olmayan bir şeyin sonradan farkına varmak gibi durumlar söz konusu değil. Anlatım olarak biz kelimeden aciz kaldığımız için bu şekilde anlatıyoruz. Yoksa Mevla Teala zaten her şeyi ezelde ne yapmış? Takdir etmiş. Mevla Teala küntü kenzen mahviyen, ben gizli bir hazineydim. Feahbebtu en u'rafe, bilinmek istedim. Bu da bir ihtiyaca mebni değil. Hani insanın canı bir şey çeker de yapar, böyle değil. Mevla Teala sırf bizi biz ondan istifade edelim diye yarattı. Bu kadar. Bu kadarını bilmemiz yeterli. Ondan sonraki sırlar zaten ehline malum oluyor ehli oldukça. Sıfat-ı esmasını zatında Allah dahi cümle kemaliyle gördü olşah. Mevla Teala bütün esmasını, sıfatını cümle kemaliyle gördü. Ondan sonra da küntü kenze mahfiyen, hadis-i şerifinde olduğu gibi bütün fehalaktul halka liya'rufuni, beni bilsinler diye bütün mahlukatı yarattım. Tasavvurdan geçip hakka gidelim. Bunları böyle konuşuyoruz ama diyor İsmet Garibullah Hazretleri, bir şeyler bilgi mahiyetinde zihnimizde ufak da olsa oluşsun diye, hiçbir şey bilmiyor olmayalım diye. Yoksa bunu tasavvur etmek doğru değil. Yani Mevla Teala nasıl düşündü, nasıl tecelli etti, ondan sonra neyi sevdi, istedi, ihtiyaç mı duydu gibi şeyler düşünmemek lazım. Mevla Teala her şeyden ganidir. Mevla Teala'nın buna ihtiyacı yoktu. Mevla Teala sırf kendi zatına ulaşalım diye bizi yarattı. Mevla Teala bu maksada doğru koşanlardan eylesin. Tasavvurdan geçip Hakk'a gidelim. Bunları tasavvur etmekten geçelim. Cemali ba kemale seyredelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Ali seyyidina Muhammed.